Bizi kafirlerle ayıran en temel faktörlerden birisi, onlar bu dünyada yaşamak için yaratıldıklarını düşünüyorlar. Kendi çaplarında haklıdırlar. Dolayısıyla emekliliğe kadar prim ödedikten sonra onların yapacağı bir şey yok. Prim doldurmak tek gayeleri onların. Biz bu dünyada kulluk için yaratıldık. Kulluğumuzun bölümlerinden biri de geleceğimizin iyi olmasını sağlamaktır. Tıpkı namaz kılmak gibi. Bu hayata bakışımız farklı. Bunun için kafir demir döküm fabrikasında çalışırken sadece maaş hak eder çalıştığı için, sigortası ödenir. Biz aynı yerde çalışırken ibadet sevabı kazanırız. Geleceğimizi de günlük primlerimizi de öderiz. Müslümanla kafir arasında böyle büyük bir fark var. Çünkü o yaşamak için yaratıldığını düşünüyor. Ben Allah'ın kulluğunu icra etmek için yaratıldığımı düşünüyorum. Çünkü o Allah'ın kaderiyle yaşadığını kabul etmiyor. O sadece sendikasına güveniyor. Mümin ise Allah'a ve kaderine iman ediyor. Bu yaşadığı nefeslerin hesabını vereceğine iman ediyor. Bunun için dünyasını da ahiretini de doldurmak zorunda olduğuna inanıyor. Müminin gerçekte işi daha zor. O kazandığı paradan israf eder. Alkole verir. O yılbaşında kutlama yapar. Onun takımı kazandığında kutlama yapar. Maaşı kutlamalara ve putlamalara gider onun. Müminin böyle şeylere verecek bir şey yoktur. Doğduk, şükrettik Allah'a işte tamam. Akşama kadar hanımınla kavga et, sonra hanımınla evlilik günü kutla. Bu çelişki müminin idrakinde olamaz. Ha biz on beşinci yılda mıyız? Abdest alır iki rekat şükür namazı kılarız. Selamun aleyküm. Bizim hayatımız böyle olur. Biz çünkü gelecek deyince Allahu Teala'nın huzurunda duracağımız günü hatırlıyoruz. Bizde gelecek milyonlarca seneye verilen bir isimdir. Onda beş bin günlük iş mesaisine verilen isim. Bunun için o geleceğinde hangi yaşlılar evine gideceğinin planı vardır. Müminin geleceğinde ise Rabbinin huzuruna hangi güler yüzle çıkacağı umudu vardır. Mümin yaşlılığını Allah lütfederse o günleri görürsem duası makbul bir dede olarak geçireceğim diye düşünür. Bu ise yaşlılığımda bana kimse bakmayacağına göre ben filan kulübe üye olayım, filan sigorta şirketine üye olayım diye geçiriyordur. Eğer biz mümin ve kafir arasındaki farkı sadece cami ile kilise arasındaki fark olarak anlıyorsak, bu hayata bakan idrakimiz geleceği anlama konusunda bir fark olarak göremiyorsak, Kesinlikle yüzde yüz Müslümanca yaşıyoruz diyemeyiz. Problem var Müslümanlığımızda. Allahu Teala'ya güvenimizde problem var. Ben gerektiği günlerde çift mesai yaptım. Üç sene, beş sene yetecek kadar birikimim olduğu halde fakirmiş gibi çalıştım. Bir ceketi yirmi sene giydim. Ayakkabımı tamirciye götürdüm. Yenisine masraf etmeyeyim dedim. Çalıştım. Bundan sonra beni yaratana bırakarım gerisi. Demek ashab-ı kiramın kafasında olmak demektir. Allahu Teala'ya güvenmek demektir. Tevekkül de budur. Ben israf etmedim. Beni şeytanın bu noktadan delmesine asla izin veremem. Adem Aleyhisselam'dan beri şeytan bu gelecek endişesiyle bütün Adem'in çocuklarını bir sarsıyor. Habil'le Kabil'i de sen geleceğin ne olacak? Sen bu kızla evlenemeyeceksin. Boşuna uğraşıyorsun diye kandırarak cinayete bulaştırdı. Bak Allah senin kurbanını kabul etmedi. Demek ki senin yerin yok Allah'ın katında dedi, cinayete bulaştırdı. Ancak kardeşlerim, ortada bir gerçek var. Herkes para sıkıntısından şikayet ediyor. Herkes konut probleminden şikayet ediyor. Herkes ticaretten, dövizden şikayet ediyor. Herkesin bir sağlık problemi var. Bu şikayetler kadar çalışma var mı ama? Şu gözümüzde abartıp durduğumuz batıda da bu şikayetler var. Konut şikayeti var, ekonomik şikayet var, ticaretten, dövizden şikayet var. Ama adamların dükkanları sabah altıda açılıyor. Buradan Çinlilere bakınca bizim insanımız hayvan gibi çalışıyorlar beş kuruşa. Hayvan ya, adamlar köpek gibi çalıştırılıyor diye adamın dokuzda iş yerine gitmediği kınanıyor, ayıplanıyor. Bizde şu Anadolu'nun cennet vadisi gibi meralarında hayvan beslemek ayıplanır iş kabul ediliyor. Şu koca gözümüzde kocalaştırdığımız Avrupa'dan inek ithal ediyor ama. Onları orada kim besliyor? Afganlı göçmenlere besletmiyorlar onları. Bizdeki gelecek endişesi, ekonomi, sağlık endişesinin sadece dırdırı var. Adamlarda ise o dırdırdan çok iş var. Allah da ne yapıyor? Gelecek endişesini ciddi bir şekilde çalışarak doldurmaya çalışana veriyor. Önündeki vadileri ekmeden bekleyip köy kahvesinde dırdır edenlere de korku veriyor sadece. Onlar da korkusunu yap. Onlar seçimde oy verecekler. Biri de onları emekli yapacak. Onların tek beklentisi bu. Oy vererek çalışmaya çalışıyor. Siyasetçilere yamanarak geleceğini garanti etmeye çalışan neslin bu dünyada geleceği olmuyor. Siyasetçi kimdir, ülkeyi yöneten kimdir ondan bile haberi yok. Ama o devamlı çalışıyor. Karısı çalışıyor, kendi çalışıyor, çocukları çalışıyor, çalışıyor. Her kere sigortasını yaptırıyor. Geleceğin kavgası değil, çalışması var adamda. Allah onu doyuruyor. Ona huzurlu bir ortam veriyor. Geleceği ya şeytanca bir sahtekar cümle kullanarak bir kenara yatıyor ya da devamlı Yeğenini, oğlunu, kızını, birisini devlete memur olarak koymayı, ondan sonra akşama kadar şu şu yapılacaktı, bu bu yapılacaktı diye kahvede bakıyorsun, Ulaştırma Bakanı orada sanki. Yönetici Adalet Bakanı orada, Sağlık Bakanı, herkes her şeyden anlıyor akşama kadar. Hiçbirinin de dünya ile bir ilgisi yok. Ama her işten anlıyorlar. Hangi haberi dinliyorlarsa otomatik onun yorumunu yapıyorlar. Kahve de öyle, ev sohbetleri de öyle. Çalışmaya gelince herkesi bir amirlik pozisyonu işgal etmiş. Yani o emredecek, biri çalışacak. Mesela şehirlerde lokantanın içinde bir lokanta daha açılıyor. Herkes lokanta. Herkes mobiletle yemek dağıtma şirketi kuruyor. Ama bu biberi, domatesi kim yetiştirecek ona aday yok. Hazır yiyici adayları. Allah'ın böyle bir kanunu yok kardeşlerim. Bu şikayetlerde kim kimi kime şikayet ediyor? Kaderin sahibine kaderi mi şikayet ediyorsun? Şikayet etmek değil, çalışmak hakkımız var. Bu gelecek korkusu bir komplekse dönüşüp, vesveseye dönüşüp insanı bitirebilirdi, Allah muhafaza buyursun. İmanımız bizi iki noktada sürekli pompalamalıdır. Birincisi daha çok çalışma. Sağlığım sıhhatim varken çalışma. İkincisi de Allah'a tevekkül. O beni yarattı. Ben de çalışıyorum, bir sorun yok diyebilmek. Eğer bunu beceremezsek kardeşlerim, bir savaşa gerek kalmadan, bir depreme gerek kalmadan, bir belaya, hapse girmeye gerek kalmadan, sakatlanmaya, iş kazasına gerek kalmadan şeytan bizi bitik hale getirebilir. Milyonlar olarak getirdiği gibi. Çaremiz yok. Gelecek korkusunu mezara kadar değil, mahşere kadar olan süreç olarak anlayacağız ve gerekiyorsa iki mesai yaparak devamlı çalışacağız. Gereksiz yere bir gelecek korkusuyla içimizi boşaltmayacağız.